Selamünaleyküm, ben Deniz Godgame. Bugün dünyanın en korkunç oyunu olan Pu'nun, aa bak çok korkunç. İşte ana karakter bu Pu. Ben sonradan ben bunun videosunu çekerim, Pu'nun normal oyununu. Acıktın. Hemen mutfağa koş koş. Tipini yerim ya. Ya koçum ya. Niye ben yiyecek alamıyorum? Aa. Ye cheeseburger'ını. Doymadı. Bir de patates ye. Ye koçum dingilli doçum. Ben Ben yiyecekleri alamıyorum ve arkadaşlar mobilden oynadığım için birazcık oyun zor olacak ama neyse. Doydun ha. Dur ben buzdolabını kapatayım. Doyduysan gidiyoruz. Mehmet. Karak Karakterin ismi Mehmet arkadaşlar. Bokun ismi de Bok. En fazla bir boka nasıl isim verebilirsiniz ki yani? Bildiğimiz bok işte. Normalde burada Pu yazması lazım ama Bu yazıyor. Niye oyun ismi? Çünkü Bu Revenge arkadaşlar. Benim bildiğim bir tane olay var. Olayı da yapacağız. Sabunla yıka. Ha.
Yine şimdi ben seni bir... Keşke dokunduğumuz şeyi alabilsek lan. Olmuyor çünkü. Kamerayı ille, kameranın ortasına ille de bunu alman lazım. Abi. Şu an Pu'yu... Neyse ben direkt olaya geçeyim. Burada bir kamera var. Mobese var. Mobese'yi alabiliyorsunuz. Ben niye Mobese'yi alamıyorum ya? Çıldıracağım şimdi. Seni foşur foşur edeceğim de. Peki başta bir sabunu alamayayım. Ben niye alamıyorum lan şunu? Delirmece. Hı. He. Dünyanın en korkunç oyunu arkadaşlar. Aa. Bok gel şimdi. Oha. Dolabı açmadan. Bir ara bir ara bana küfür ediyordun sen. Tabi Pu'yu oynadığım sıralar küfürün ne olduğunu bilmediğim için. Şimdi abi ben bunu niye alamıyorum ya? Bak. Pu. Delireceğim ha. Harbi delireceğim.
Geliyor. Bak abi ne yapıyor? Sen niye oyun isteğin bitmiyor kardeş? Niye yani? Gel gel. Kıçından vuracağım seni. Bitti mi? Hadi ya. Oyun zaten üç gece. Oyun zaten üç gece olduğu için kolay bitireceğiz. Puh. Allah'ın boku. Oğlum. Pu oynatmaca arkadaşlar. Ben bu Pu'yu bir türlü eğlendiremiyorum ya. Ha seni tuvalete atacağım. Ya da mobeseyi atacağım. Ha. Gidelim o baş başlayalım olaya. Şimdi Pu'yu yıkarken Pu'nun görmesini istemiyorum. Onu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve direkt mobeseyi tuvaletin içine atıyorsunuz. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz abi? Abi de. Abi niye olmuyor bak? Oluyor oluyor. Oluyor, ben denedim. Video öncesi denedim ben. Ha. Bak tuvalet. Tuvaletten kafa çıktı. Direkt kafasına vurduk onu. Kafasına vurdum. Doğru. Yeşil odaydı. <laughs> Uzun zamandır Pu oynamıyorum. Videoda da sizinle Pu oynamak. Ha, Pu'nun uykusu geldi. Yoruldu. Yoruldu. Yoruldun mu sen? Sen yoruldun mu? İlk gece de böyle diyebiliyorum. Ama ikinci, üçüncü gecelerde birazcık fena olacak.
Bu geceyi güzelce tamamladık. Z. Yine uyuyoruz. Baba baba. Bana bakma öyle bana.
Vay be.
Ne oldu ya? Kim geldi? Kapı çalıyor.
Çamaşırlar falan var.
Ana. Bu da başka.
Gelsin rahatsız oluyor.
Yani
Ama olmadı.
seni görünce aklıma geldi ya.
Ev.
Abi yeter ya. Ne iş yapsın ya, dur bakayım. Telefon çalıyor.
İşte küfür. Burada küfür olayı bu.
Hmm, bana bak.
Git karpuz.
Yolda
Hı.
ee, bak kalbi temiz adammışım demek ki.
Hı.
Gelirken Hakan'ı gördüm. Dedim böyle böyle. Sen salata seversin. Nasıl yapacaksın, nasıl şöyle yapacaksın falan. Dedim salata sen yapacaksın, nasıl yapacaksın dedim. Dedim ya on beş tane yaptırayım dedim. yedi yüz yirmi lira biraz. Yani sen bir kilo yapacaksın dedi. Peki dedim tamam bir kilo.
Oyun odasına bırak gel.
Sonra nereden yaptıracaksın? Dedim işte soruyorum. Şu ustama gittim. Biz dedi sadece pide yapıyoruz. Pideyi de yirmiden yapıyoruz falan. Sonra sonra gidecektim. Onu da tam adliyenin önünde gördüm. Yürüyerek gidiyordu. Ondan sonra ya dedi geçen dedi bak aklıma geldi şimdi dedi. Keçeci dedi bir yerde yaptırmış dedi. Çok da memnun kalmıştı. Keçeci uyuzdur yani. Adan, Adanalı öyle herkesi beğenmez.
Limon koysana. Limon koy.
Ondan sonra şu dedi okul kaliteli satan yerler var ya dedi.
Ha evet.
Orada dedi küçük bir dükkan.
Icardi'yi sakatladı. Kardeşim pide varmış.
Ha.
İnşallah.
Ya bu peyniri niye alamıyorum?
Dedim bir saniye.
De mobilden oynuyorum ya. Sıkıntı. Ye şunu.
Ben diyecektim de dedim neyse soracak zaten.
Pu.
Ha ben ya
Boşanmış Icardi.
bunları alamıyorum. Su bardağı vardı şurada.
Şimdi.
Şu an ya.
Yengemiz yok mu şu an?
Ana. Ye şu rameni. Ramen varmış bir de. Bir de ramen var. Ramen ki sushi ki, hadi bakayım.
Dünya takımının şeysi, sevgilisi. Gidiyor OnlyFans numarasını şey yapıyor.
Ramen ki.
Bir numara var ya.
Pizza. Ben niye bu pizzayı alamıyorum?
Hemşirenin kulübünde evet Kore'deki Galatasaray'da oynamış.
Icardi'nin sevgili
Evet, Icardi de galiba. Takım arkadaşının sevgilisi.
Hadi. Hadi.
Sizi oyun odasına bırakıyorum. Pulsindi. Bak kardeş kardeş oynayın. Ben ben alışveriş mer alışveriş merkezine gideceğim, geleceğim. Yemek alacağım size. Hadi bakayım. Sevgili baba. Ben gidiyorum. Beni arama. Seni seviyorum. Paulina. Sen yazdın değil mi? Paulina yedi bu. Biliyorsun.
Çocuklar biz markete gidiyoruz.
Poşetleri unutma.
Ondan sonra
Olmuş.
Sıkınca olmuyor işte.
Yine bu geceyi de sağ salim tamamladık.
Öyle gelsem olur mu?
Pu. Sen hayırdır Pu?
Ne yapacağız?
İyi iyi. Sen yatağına yat. Beni bekle, ben bir şey yapacağım. Evet. Ayağımızı kopardı herife bak. Aa, burada tablet var, tablet tablet. Beni yıka. Yıka beni. Allah attım. Acıktım. Gül arabanın aküsü. Hayır abi, ben buradan kaçamayacağım şimdi. Oyun oyun. Hayır ama. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz.
Abi ben bu oyunu bitiremeyecekmişim gözüküyor. dört. Uyuyacağım. Yok aga, bu oyun bitirilmez. Lan bok. Bok. Bok ben gidiyorum. Bok beni öldür. Lan bok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu oyun bitmez. Bite yani ben bitiremem. Mobilden bite bitemiyor. Maksimum buraya kadar gelebildim. Ve video bu kadardı. Görüşürüz. İkincisini istiyorsanız like atın.